Elazığ'da eğitim öğretim veren özel bir anaokulu ve kreş öğrencileri için gece düzenlendi. Yedincisi düzenlenen gösteri gecesine öğrenciler, veliler, öğretmenler ve okul idarecileri katıldı. Okul müdürü Aynur Gülaçar, çocukların ülkenin geleceği olduğunu ifade etti. Gülaçar, hedeflerinin çocuklarının duygu ve düşünceleriyle yaratıcı yönlerini geliştirerek topluma mutlu bireyler kazandırmak olduğunu söyledi.
Hedefimiz çocuklarımızın duygu ve düşünceleriyle kişiliklerini ve yaratıcı yönlerini geliştirerek topluma mutlu bireyler yetiştirmek. Eğitimin ana temelinde sevgi, saygı, duygu, ilgi, emek ve güven vardır. Çocuklarımızı her haliyle sevelim, sayalım, ilgilenelim, onlara emek verelim.
Gösteri gecesi öğrencilerin eğlenceli sahneleriyle devam etti.